Hakkınızı helal edin ya. Ne yapalım, bizimki de böyle oluyor. Allah affetsin. Amin.
Terlediysen şey yap. Kardeş yapsın da.
<laughs> Allah kabul etsin. Ha? Evvelallah abi ya. Çocuklara cesaret vereceksin. Risale-i Nur'u okuyan gizlemez diyor. Çünkü gizleyecek bir şey yok ki. Ha, o adam bilmediğinden sana hücum ediyor. Sen de kaçarsan o zaman ona kim onu tanıtacak? Yani kardeşim buraya. Sen o senin bildiğinden değil. Öyle bir dinle bakalım. İşte öyle. Hoş bulduk Bekir. Nasılsın canım? Hürmetler kardeşim. Ha? İşte buralardayız şimdi. Yarın şeye gideceğiz. Yine göre. Geç, gençler bak. Geçenlerde bir kardeşimiz dedi ki abi bana iş yerinde dedi bir bayan soru sordu. Dedi ki bak çok enteresan. Anahtardır yani bu misaller var ya.
Oturun madem, otur otur.
Misal, misaller anahtar gibidir, anahtar. Adam diyor anahtar teslim ev satıyoruz. Kapı teslim demiyor bak. Balkon teslim demiyor. Anahtar teslim. Anahtar olmadı mı ev senin değil. Heh. Üstadımız da diyor ki Risale-i Nur anahtardır. Hazineyi açıyor. Ya. Sırrı temsil cihetül vahdetiyle en dağınık meseleler toplattırıldı. Sırrı temsil merdiveniyle en yüksek yerlere çıkartıldı. Sırrı temsil cihetül vahdetiyle, sırrı temsil dürbünüyle en uzak hakikatlar gösterildi. Temsil çok mühim. Demiş ki ona, Allah demiş çok büyük, çok güçlü, inanıyorum. Ama bu kadar insana, bu kadar insanın kalbinden geçeni, aklından geçeni nasıl bilebiliyor? Nasıl kendini bütün insanlara kabul ettirebiliyor? Demiş. Ne dedin dedim. Dedi, bir cevap veremedim. Bir daha sorarsa dedim şöyle diyeceksin. Hava diye bir şey var mıdır? Var mıdır? Hava. Şu anda biz hava alıyoruz mu? Hindistan'daki inekler hava alıyor mu? Rusya'daki keçiler hava alıyor mu? Amerika'daki merkepler hava alıyor mu? İnsanları bırak. Alıyor mu? Küre-i arz üzerindeki bütün canlılar şu anda hava alıyor mu? Alıyor. Bak bir hava bütün canlılara kendini ne yapmış? Kabul ettirmiş. Bir hava. Allah'ın yarattığı bir hava bütün canlılara kendini ne yapmış? Kabul ettirmiş. Bir hava kendini böyle kabul ettirirse düşün o havanın sahibi olan Rabbi Zülcelal'in nasıl kabul ettirdiğini. Bu kadar. Trak. Adam demiş tamam.
Pes. Bir karate yapıyorsun adama, yerde iki seksen uzanmış. İşte Bediüzzaman bu asrın en büyük antrenörü. Şöyle diyor, şöyle yapacaksın. Tık! Adamın nefesi kesiliyor. Öbürü vuruyor. Böyle ama şey yok. Ya. Mesela Üstad bak ne kadar tesirli sözü. Üstadı Emirdağ'ına sürmüşler. Emirdağ'ına. Tabi o zamanlar polis yoktu, jandarma hükmediyordu kazalara filan. Şimdi nasıl bazı köylerde jandarma var ya, polis her yerde yok. O zaman polis yoktu, hep jandarma vardı. Şimdi Emirdağ'ına sürgün geliyor üstadımız. Oradaki üsteğmen diyor ki bu çavuşa, git oğlum demiş, bu gelen hocaya bir ev bul. Buraya sürmüşler. Bize geliyor bu. Biz bunu burada karakolda yatıracak değiliz. Bir ev bul, hocaya bir ev bul. Gidiyor, o çavuş anlattı bana kendisi Simav'da. Ben gittim dedi, bir ev aradım, buldum dedi. Bir kalaycı vardı dedi. Onun üst katı eski bir ev. Orası boştu. Orasını Bediüzzaman Hazretlerine tuttuk. Üstadın zaten eşyası bir sepeti var. İşte bir çaydanlığı, seccadesi. Eşyası o. Çekyatı falan yok. Üstad diyor geldi oraya. O kalaycı da altta oturuyormuş. Kalaycıya demiş ki bu çavuş, bir hoca geldi senin komşun demiş üst kata. Kalaycı da her akşam içiyor, sarhoş. Yahu demiş ne yaptın demiş. Hocayı buraya getirdin, sen beni biliyorsun. Ulan çarpılırız <laughs> orada demiş. Tövbeler tövbesi demiş. O hoca, ben içkici. Nasıl olacak bu demiş ya, bulamadık başka yer falan. Git demiş. Bir hoş geldin de bari hocaya demiş falan. Geliyor bu kalaycı. Efendim demiş hoş geldiniz, ben de alt katta oturuyorum falan. Öyle mi demiş maşallah. Sen demiş her akşam içer. E işte içer. <laughs> İnşallah bir daha içmezsin demiş. Bitti. Adam sabah namazında üstadla beraber kılıyor. Ya tesire bak bu sefer. Nasıl tesir ediyor? İnşallah demiş bir daha içmezsin. İnşallah diyor. Allah o sevgili kulunu kırar mı? Hemen onun kalbinden o içki sevgisini Kur'an sevgisine dönüştürüyor. Böyle. Onun için kimin kitaplarını okuduğumuzu, kimin cemaati olduğumuzu iyi düşünelim. Değerimizi, kıymetimizi takdir etmeye çalışalım. Elimizden alınmasın. Tamam mı genç kardeşlerim? Çağıracaksınız buraya. Gelin dersimiz var bizim. Ne okuyorsunuz? Risale-i Nur. Nedir? Bediüzzaman Said-i Nursi Hazretleri'nin yazdığı kitapları okuyoruz. Ya nurcu musunuz? Nurcuyuz. Ne oldu? Gel gör.
Bir tat. Adam diyor kesmece abicim kesmece. Kesiyor şimdi öteki diyor. İyi değil o karpuzlar diyor. Kesmece diyor, bir de dilim yediriyor. Adam tatıyor ondan sonra ya iyi değil bırak ulan diyor. Sana mı inanacağım ağzıma mı? Sana mı inanacağım ağzıma mı diyor. Yedim karpuzu bal gibi. Adam bir buraya gelse tatsa ondan sonra daha artık onu kimse şey yapabilir mi? Ulan zındık diyecek. Senin sözüne mi gözüme mi? Ben gittim gördüm. Hepsi efendim kültürlü insanlar. Okutulan şeyler hiçbir yerde duymadığım güzel hakikatler anlatılıyor. Yarın gene gideceğim. Biraderi de götüreceğim. Bacanağı da götüreceğim. Kayınbiraderi de götüreceğim. Komşumu da götüreceğim. Ya adam geliyor İzmir'de, İzmir'de bizim çok böyle Külan Bey'le var, böyle geliyor. Selam aleyküm. Aleyküm selam birader. Takıl. Şimdi adam geliyor tabii, takıl diyorum birader. Biz de eski basmanede yetiştik ya. O havayı biliyoruz. Diyorum işte akşamları böyle takılıyoruz birader. Başka yere takılacağımızda sakat yerlerde sakatlıklar var. Buraya takılıyoruz. Kur'an, din, iman. Çok güzel hocam diyor. Vallahi ben de yeni takıldım bu akşam falan. Biliyor musun zaten yeni takıldığını?
Allah razı olsun ya. Sizin, sizin gibi insanların böyle
Arkadaş diyor beni getirdi diyor. Sonra giderken bak buraya oturtuyoruz onu biz. Biraz sonra adam bunları dinlemeye başlayınca yere iniyor. Kardeş yok hocam ben böyle oturacağım. <laughs> Ya kardeş otur, yok böyle oturacağım falan. Birdenbire bir edebe gir, giriyor adam. Ulan diyor adam bizi yanına oturttu falan. Yere oturuyor. Giderken hocam diyor bir maruzatım var buyur. Bizim kayınbirader var diyor. Sakattır biraz diyor. Onu da getirsem olur mu? Getir. Kayınbiraderi de getir. Bacanağı da getir. Babanı da getir. Dedeni de getir. Getir. Kapımız herkese açık. Kimseden iyi hal kağıdı istemiyoruz. İkametgah istemiyoruz. Nüfus sureti istemiyoruz. Var mı ya böyle bir böyle bir cemaat daha yeryüzünde? Yok. En popüler cemaat bizim cemaat. Bak kardeşler böyle. Birçok cemaatler var ama bizimki gibi değil. Onlarda hiyerarşi vardır. Bizde herkes konuşur. Ama Şeyh Efendi konuşur, başka herkes dinler. Oradan birisi kalkıp konuştu. Bak, bizde herkes konuşabilir. Kardeşlik var bizde. Bizde muhabbet var, uhuvvet var, kardeşlik var. Kardeş kardeşe diyor peder vaziyetini takınamaz. Bir baba evladından diyor hürmet ister ama bir kardeş bir kardeşe bana hürmet etsen niye etmiyorsun demeye hakkın yok. Baba gibi ona davranamazsın sen. Dedesi yaşında bile olsan ona hürmet edeceksin. Hürmet diyor istenilmez, verilir. Ben içeri girdim, bu çocuk ayağa kalkmadı. Kalkmasın. O girdiği zaman ben kalkarım. Ben ona hürmet edeceğim. Ha, o anlayacak, bak diyecek ya yaşlı adam bana ayağa kalktı. Ben de kalkarım. İşte bu. Niye lan ayağa kalkmıyorsun terbiyesiz desem? Kıymeti yok onun. Hürmet diyor istenilmez, verilir. Sen hürmet vereceksin ona. Böyle kardeşler. Allah razı olsun hepinizden. Bu sabaha kadar bitmez.